So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up.
Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Growtopia videosuyla bugün sizlerle beraberim. Arkadaşlar çok kısa reklamlarımızı yapalım, sonra videoya devam edeceğiz. Eğer DL'ye ihtiyacın varsa Grow Pazar'dan 8,5 liraya istediğin kadar DL alabilirsin güvenilir bir şekilde. Burada canlı desteği de zaten mevcut. Herhangi bir şey olursa buraya sorabilirsin. Gelelim son reklamımıza. Eğer diyorsan ki abi bana şöyle güzel bir kasino öner, ben orada güvenilir şekilde oynayayım, paramı katlayayım diyorsan Ox Open 16'ya gelebilirsin. Şu anda da zaten Reme etkinliği var. Ekrana koyarım. Minimum 3 TL Remo giriyorsunuz. Yaptığınız win streak'e göre videosunu alıp yetkililere attığınız zaman o ekrandaki DL'lerden hangisine denk geliyorsa ona sahip oluyorsunuz. Record'da şöyle slash time yazıp göstermeyi de unutmayın arkadaşlar. Minimum 3 TL oynamanız gerekiyor. Şimdi videoya devam edelim. Başlıkta da gördüğünüz gibi Growtopia ölüyor. Growtopia neden ölüyor? Hemen bunu anlatayım size. Yeni gelen güncelleme yüzünden 30 Ağustos'ta geldi. Hemen slash news yazalım. Size detayları anlatacağım. Bakın burada da yazıyor zaten. Trade scam, more like trade scam. Oyun bildiğin dalga geçmiş yani burada trade scam'de. Şimdi bu ne demek? Artık biriyle trade'e girdiğiniz zaman item koyuyorsunuz. Mesela siz satıcısınız veya o satıcı, fark etmez. Abi kim satıcıysa üstünde şey çıkıyor, yani show price yeri çıkıyor. Oraya tıkladığın zaman artık sana itemin fiyatını oyun gösterecek. Yani bir nevi itemin fiyatını oyun belirleyecek arkadaşlar. Yani bu ekonomi adına çok kötü bir şey. Profiterlar adına dersem daha doğru olur. Profiterlar adına çok kötü bir şey arkadaşlar. Profit yapamayacaklar. Ha mesela ben bu kolyeyi 12.25'e aldım, tamam mı? 12 BGL 25 DL'ye aldım. Ya bunun fiyatını oyun nereden bilecek? Neye göre sürekli bunu güncelleyecek? Yapamazlar bunu. Kafalarına göre fiyat koymak zorundalar. Hani neyde sabit tutar bunu? Mesela 12 BGL diye sabit tutar. Hani bu itemin fiyatı bir hafta sonra belki bu sistem gelmeseydi 14 BGL olacaktı. Ben kar edecektim. Ama bu sistem her hafta her hafta bütün itemlerin fiyatını bozamayacağı, değiştiremeyeceği için abi ben yani hiçbir şekilde profit edemeyeceğim. Alıcılarım almayacak yani fiyatı, çünkü oyunda oyun belirliyor fiyatını. Beni çok zor bir duruma sokacak. Profitimi engel olacak. Aynı zamanda şu an bir de bir sıkıntı var. Trade'e girdiğiniz zaman chat yapamıyorsunuz. Yani hatta direkt göstereyim oğlum. Ben niye burada anlatmaya çalışıyorum ki? Bekleyin abi. Bak mesela nereye gidelim? Sel Katana'ya gidelim. Ha bu arada bu itemi gösterecektim size. Abi şu yeni item mükemmel. Yani hani güncelleme tamam biraz bozdu bizi. Profiterları bayağı sıkıntıya düşürecek gibi duruyor ama şu katanayı ben çok beğendim ya. Nerede abi katana satanlar nerede? Şimdi bu katana Fenrir diye bir şey var. Onunla yapılıyormuş. Galiba onu basınca bir parkur falan yapıyorsunuz. Ödül olarak veriyor. Bende de iki tane Fenrir vardı. Hani hiçbir şekilde satamıyordum zaten. Bu etkinlik güzel oldu. Şimdi gidip Fenrir'lerimi bulup satacağım. Fenrir. Fenrir. Evet, R'leri küçükken söyleyemiyordum ama bence söyleyebiliyorum ya. Fenrir. Fenrir. Rir. R. Söyleyebiliyorum abi işte. Küçükken bayağı bir sıkıntı çekiyordum ama. Şimdi şu adamla bir trade'e girelim abi. Neredesiniz oğlum? Gelin buraya. Gel buraya. Gel buraya. Trade. Bakın arkadaşlar, Bocil Turu kardeşimle bir trade'i açayım ben. Koy baba itemi. Adam busy diyor. Adam busy. Abi altı üstü trade gireceğim. Trade gel. Trade. Şunda bir trade'e girelim. Bak abi chat'e hiçbir şey yazamıyorum. Şu an enter'a basıyorum.
Yazılmıyor yani, chat'e bir şey yazılmıyor. Koy itemi, koy baba. Koy baba itemi. Şu an ne yapıyorsun oğlum? İtemi koy. Şu an chat'e bir şey yazılmıyor. Muhtemelen bu bug arkadaşlar. Bunu düzeltirler. Bakın check price yazıyor, tamam mı? Buna bastığın zaman burada itemin fiyatını gösterecekler. Şu an diyor ki ama şu an kapalı diyor bu özellik. Ama böyle bir özellik gelecek. Ya bence çok saçma olmuş. Ya buna bastığın zaman sana fiyatını söyleyecek itemin. İşte ne olacak? Dolandırılmayacaksın falan da abi. Profiterların zaten özelliği bu. Yani fiyatı tam olarak bilmeyen adamlara hani kar payı koyarak satmak yani. Profit budur benim bildiğim. Ama adamlar fiyatını bilmediği için bu sayede öğrenecek. Hem de öğrenmeyi bırak, Growtopia'nın kendi koyduğu fiyatları öğrenmiş olacak. Yani belki fiyatı daha pahalı veya daha düşük. Growtopia bunun fiyatlarını nereye göre belirleyecek? Growstocks'tan mı bakacak veya nereden bakacak? Growstocks da Growtopia'nın kendi sitesi değil. Yani Growstocks'u tasarlayanlar da senin benim gibi oyuncular. O siteyi açanlar, sahipleri. Yani bu fiyatları nereden bakacaklar? Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bir de bunları her gün güncellemeleri falan filan derken çok sıkıntı yani. Çünkü Rage'deki fiyatlar yani şu an ne kadar sürede bir değişiyor bilmiyorum ama eskiden günlük bile 50 DL düşüp 50 DL arttığı, bir BGL arttığı oluyordu yani. Bunu neye göre yapacaklar bilmiyorum. Bence çok kötü olmuş. Yani bizim profitin önünde büyük bir engel. Umarım bu sistem gelmez. Şu anda da trade açtığınız zaman chat'e bir şey yazamıyorsunuz. Abi trade'e giriyorum, chat'e bir şey yazamıyorum bak. Yok yani enter'a basıyorum yok. Zaten sağ tarafta chat butonu da çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Baksana abi, direkt yukarıdaki chat'i de kapatmışlar. Yani böyle bir bug var herhalde şu an güncellemeden ötürü. Ha bu muhtemelen düzelir ama yani şu check price olayı hiç güzel olmamış abi. Trade scan olayı hiç güzel olmamış. Harbiden trade'i sikiyor yani abi. Hani harbiden adamlar harbiden trade'i sikiyor yani kanka, bu ne ya? Ya olmaz yani böyle. Bu nasıl bir sistem abi? Kim düşündü de bunu oyuna sundu da oyun bunu yaptı? Yani Player Application Wiki bilmeyenler için söyleyeyim. Oyuncular hani oyuna eklenmesi istenen şeyleri sunuyorlar. Oyundaki moderatörler, geliştirici ekip falan da bunları görüp mantıklı bulursa oyuna ekliyor. Yani hangi kafayla sen bunu buraya sundun da trade scan'i ekleyip bizim trade'imizi siktin güzel kardeşim ya. Yani şu anlık benim düşüncem böyle. Hiç mantıklı bulmadım. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtin. Abi bir de şu videolara gözünü seveyim like at ya. Vallahi like at ya. Vallahi bak vlog videosu çekiyoruz. O kadar uğraşıyorum editiyle olsun, ne bileyim çekmesiyle olsun. Ama 100 like geliyor ya. Çok kötü. Bence like'ı videonun sonunda söylediğim için like'lar atılmıyor, unutuyorsunuz. O yüzden burayı da videonun başına koyayım da yani videonun başında bir like atın oğlum. Hani bari bu video 300 olsun. Hani vlog videosunu da izlemeyen varsa yukarı kartlara koyacağım, oradan izleyin. What item you transmuted to? Balrog. Abi şu katanayı çok beğendim ama. Hangi var mı? Kimde katana var? Bir punch atsın da bir görek ya. Acaba şu katanayı punch diyeyim de. Bu katanayı Golden Pickaxe'e transmute mi yapsam acaba? Diyeceğim de katanayı kullan daha iyi oğlum, baksana. Efekti görünmüyor ama. Dünyadan dolayı görünmüyor herhalde. Niye efekti yok oğlum onun? Efekti nerede? Effect.
Efekt. Kanki gözükmüyor, efekti yok. Hadi bir ateş et, bir şey yap. Bu arada fiyatı çok hızlı düştü oğlum. Az önce bu 60 diyorlardı. <laughs> Şimdi buyu 40 demeye başladılar. Beyler aman diyeyim dikkat edin. Adam 60 aldı, aman diyeyim dikkat edin. Yani bunun fiyatı eriyor. Şu an eriyor. 54 diyen var bak. Adam 6 DL zarar etti. <laughs> Adam 60 aldı, 54 satan var oğlum. Sen 50 diyorlar. O fake herhalde ama. Şimdi Fenrir'i götürüp satacağım. Şu Fenrir'i 30 TL veriyorlardı ya. 30 TL. Bende kaç tane var bilmiyorum da şurada bir yerde Fenrir olması lazım. Nerede abi? Şöyle hemen bakayım. Götürüp satayım, profit edek bari ya. Vallahi parkur yapasım yok. Yapasım olsa şuydu herhalde. Aynen. Ha, 30 TL veriyorlardı. Şimdi 3 TL falan olmuş herhalde. Aa baba böyle sokarlar işte. Bu Fenrir. Sabreden derviş muradına ermiş. Sabreden dermiş herhalde o dermiş. Muradına ermiş. Biz de muradımıza ereceğiz şimdi hadi. Sell 440. Heavy 2. 430 diyor. Sell 420. Sıkıntı yok baba. Biz de 420 satarız o zaman. Aa, sell 4 diyor. Sell 390. Hadi bakayım. Sell 390. Heavy 2. Beyler bu parkur yapıyor herhalde yani. Bunu kendinize basınca Wolf parkurdan bir tık farklı bir parkura gönderiyor size. Orayı tamamlayınca da şu katanadan verebiliyor. Şans içi ama. Şans yani. Yapsam belki çıkar. 2 tane var ama yapmayacağım ya. Bitirebilme garantisi yok çünkü. Parkurda da ne kadar kötü olduğumu biliyorsunuz. Yani benim için en mantıklı şey, ben bunu satarım. Da alıcı var mı? Kaça aldı? 380. Tamam baba, 380 satarız. Sell 380. Heavy 2. Kanki benden al. Gel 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 gel. Mi diyor. Gel kanki ya. Gel ya. 760 ver. Az siktir dur. Pardon beyler, küfür ettik ama. Abi şu güncellemeden nefret ediyorum bak. Önceden wrench tuşu kalıyor ya, ben tilt oluyorum. Buna basıp bunu punch'e götürüyorum. Ama şu an bastığım zaman otomatik punch atıyor oraya. Yani niye böyle bir güncelleme yapıyorsun abi? Tilt ediyor beni ya. 760. Tamam. Abi çok iyi oldu. Güzel. Ama şu özelliği beğendim bak. Bak bu mantıklı olmuş, tamam mı? Böyle favori. Favori mi oğlum bu? Aynen. Favori 20 tane item'ını tıklıyorsun şöyle. Şuradan favori diyorsun. Bu sayfaya atıyor. Profiterler için çok mantıklı. Güzel bir güncelleme olmuş. Çünkü satacağın itemi koyuyorsun mesela buraya. Hiç uğraşmıyorsun aramakla. Tak. Mesela ben şu an bunu sattığım için bunu koydum. Bir de delileri koydum buraya. Yani profiterler için güzel bir sistem olmuş burası. Mantıklı, kolaylık olmuş. Ama abi şu çok kötü. Aleykümselam. Bak abi bak. Ya ben şu an ekrana tıklamıyorum, tamam bak yaklaştırayım. Bak bak abi, ben şu an ekrana mı tıklıyorum? Abi ben wrench'e tıklıyorum, punch'e tıklıyorum. Bak görüyor musun? Aşağıya punch atıyor. Ne alaka anasını satayım ya? Ne alaka yani, şu punch ne alaka? Ben oraya mı tıklıyorum? Bak buraya tıklayınca bir şey olmuyor. Buraya tıklayınca punch atıyor. Ya trade'deyken kafam gidiyor. Sürekli basıp durup trade'i bozuyorum. Çıldırdım ya. Neyse bu video bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En önemli şeyler bunlar. Like ve abone. Yorumlarda da yeni güncelleme hakkında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Tartışabiliriz. Hoşçakalın. Bay bay.